Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem seriye devam ediyoruz. İskeletlerden sonra Goblin kartlarını kurdum. Klasik mücadelede şu an bunu oynayacağız. Oynayalım bakalım. Sonra bundan sonraki seri ya barbar olur ya da ateşli kart, fırın kartlarını kullanabilirim. Onu da söyleyeyim. Bu seri devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle Dark Goblin'i koyalım. Mızraklıyı koyduk ama bakalım ne olacak. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Değişik bir deste ama. Şöyle bir şey yapacağım. Sağ taraftan Goblin fıçısı yolladım. Şuradan Dark Goblin'i. Rakip hiçbir türlü baş edemiyor yani. <laughs> Çok iyi ya. Rakip saldı galiba oyunu artık. Buradan 3 taca gidemezsin mi kardeş? Şimdi buradan Goblin fıçısını atalım. Vur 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 vur. Çok iyi. Şöyle de atalım bir tane de. Bitirelim maçı artık. Böyle mızrakları koydum. <clears throat> Goblin çetesini koydum arkasından. Atağa çıkacağım şimdi. Güzel. Güzel bir şekilde 3 tacımızı aldık. Tekrardan geçelim maçımıza. Bu biraz kolaydı. Bakalım zorlayacak bir rakip gelecek mi? Şuradan Goblin kulübesini koyalım. Şöyle bir şey yapacağım. Goblin kulübesini koydum. Şöyle Dark Goblin koyalım geriden.
Çok güzel. Hemen şuradan Goblin fıçısıyla atağa çıkacağım solda. Şöyle bir Goblin çetesini koyalım. Şuradan Dark Goblin'i koyuyorum. Şöyle de mızraklı. Aa, çok kötü oynadık. Ama neyse, fena değil. Yine kurtardık paçayı. Şuraya Goblin koyup mu acaba atağa çıksam ne düşünüyorum ama. Şu arkadan dev Goblin'i koyalım şimdilik. Hemen şuradan Goblin fıçısını koydum. Tekrardan Goblin fıçısını koydum, attım. Çok iyi. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan Dark Goblin'i koydum. Çok iyi. Rakip çok seri geldi ya. Kurtaramadık bu sefer. Atacak kartım da kalmadı. Şöyle artık yapacak bir şey yok. Şöyle belki seri bir hata çıkarsam. Olmadı, bu sefer kurtaramadık. İyi oyunu diyelim. Ben bir kere daha maç yapmak istiyorum yani. Bu desteğiyle hoşuma da gitmedi değil yani. <laughs> Bakalım bu sefer nasıl bir rakip gelecek. Sağ taraftan çıkayım. Hemen başladı rakip de. Aa, gitti gene bir tane vurdu ya. Şöyle Goblin kulübesini koyalım. Güzel.
Dark Goblin'i koydum. Oy, rakibin destesi çok ters geldi bana. Sağdan seri bir hata çıkacağım. Şimdi buraya Goblin koysam onu öldürür ha. Nasıl yapacağız? Böyle bir şey yapacağım artık. O iyi, Pekka'sı da var. Çok sıkıntılı bir deste kullanıyor adam ya. Şöyle Goblin kulübesini koyayım da. Şuradan da dart atalım. Evet, rakip bizi gene biçti dostlar. Hiçbir türlü savunsak bile yenemeyiz zaten. Belki atakla falan sağ kuleyi alırız ama. Ama salmayacağım ya. Atağa devam yani. Bırakmak yok. Sana rakip kolay vermeyeceğim maçı kardeş. Şimdi şuradan Dark Goblin'i koyalım. Goblin kafasını koydum şöyle. Sağdan hızlı bir hata çıkacağım. Şöyle şey yapacağım. Fıçı attım artık, tek çarem kaldı. Rakip bizi biçti ya. İyi oyunu diyelim. Eğlencesine oynuyoruz arkadaşlar işte. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Bu seri devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.